Püf nokta 64. Nesne yüklem ilişkisine göre ya da nesnesine göre farklıdır diyorsa ne yapmamız lazım? Yine çatıya bakacağız. Bu sefer nesne var mı yok mu ona bakmamız gerekiyor. Burada geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen. Eğer nesne alabiliyorsa geçişlidir. Nesne alamıyorsa geçişsizdir. Geçişsiz bir fiil eğer R, T, tır eklerinden bir tanesini alıyorsa oldurgan olur. Geçişli bir fiil eğer R, T, tır eklerinden bir tanesini alıyorsa ettirgen oluyor. Bakalım. Gözlerini çok beğendim. Herhangi bir R, T, tır ekleri yok. O zaman ya geçişlidir ya geçişsizdir. Beğendim yüklem. Kim? Ben. Neyi beğendim? Gözlerini. Bakın nesnesi var. Herhangi bir çatı eki yok. O zaman bu nedir? Geçişlidir. Ki kısa yolu şudur. Onu beğendim diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman nesne alabilir bir yüklemimiz vardır. Gözleri fır fır dönüyordu. Dönüyordu, herhangi bir çatı eki almamış. Ya geçişlidir ya geçişsizdir. Dönüyordu yüklem. Dönen ne? Gözleri öznemizdir. Nasıl fırfır? Burada zarftır. Herhangi bir nesne görmedik ki kısa yoluna bakalım. Onu dönüyordu diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman bu nedir? Geçişsiz bir fiildir. Gözlerini sürekli döndürüyordu dediğin zaman arkadaşlar burada bir çatı eki var. Köküne bakmamız lazım. Yani o dür ekinden önceki haline bakalım. Onu dön diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Onu döndür diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Neyi? Gözlerini. O zaman bu nedir? Oldurgandır. Yani geçişsiz bir fiile RT tır eklerinden bir tanesini getirdik ve onu geçişli hale getirdik. Yani oldurgan yaptık. Yani olmuyorken onu olduruyoruz. Gözlerimi herkese beğendirdim dediğin zaman onu beğen diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Onu beğendir diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Yani nesne alabilen bir fiile RT tır eklerinden bir tanesini getirmişiz ve onu ettirgen yapmışız. Neyi beğendirdim? Gözlerimi burada nesnemiz vardır. Umarım anlaşılmıştır. Nesne yüklem ilişkisine göre diyorsa geçişli mi, geçişsiz mi, oldurgan mı, ettirgen mi olduğuna bakacağız. Geçişli ise nesne vardır. Geçişsiz ise nesne yoktur. Oldurgansa geçişsiz bir fiile RT tır ekleri getirilmiş ve oldurgan yapılmıştır. Yani nesne alabilir duruma getirilmiştir. Ettirgense geçişli bir fiili RT tır eki getirerek geçişlik derecesini arttırmış oluyoruz.